Evet merhabalar, seksen günde portföy büyüklüğünü bir milyon T L üzerine çıkarmak serisinde elli ikinci gündeyiz. Borsa İstanbul yüz endeksi dünkü artıştan sonra, evvelsi günkü artıştan sonra bugün de yukarıya doğru hareket etmiş oldu. Beklemiş olduğumuz on bin seviyelerine yavaş yavaş çıkıyoruz. Sonrasında on bir bin, on iki bin, yıl sonu hedef tahminimiz on beş bin seviyeleri. Borsa İstanbul yüz endeksinin gelmesi gereken seviyeler şu an itibariyle ucuz olduğunu ifade edebiliriz. Burada yapmış olduğumuz hesaplama tabii ki asgari ücret ve dolar bazlı bir hesaplama. Bankacılık endeksi dün düştükten sonra bugün hisse senetlerinin tekrardan yukarıya doğru hareket ettiğini görüyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksi gibi bankacılık endeksi de yeşil kapattı. Gün sonuna baktığımız vakit yükselen hisse senetlerinden CarrefourSA, Kuştur Turizm, Petrokent, Avrupa Holding, Gezinomi dün olduğu gibi, Eczacıbaşı Yatırım yine sağlık hisse senedi, R T A hisse senedi ard arda tavanlarına bugün de devam etti. Yonga Poip hisse senetlerinden, Halka Arz hisse senetlerinden Gündoğdu, Kuyaş ve Intek hisse senedi bugün yukarı doğru hareket eden hisse senetlerimiz. Değer kaybeden hisse senetlerine baktığımız vakit Papilon Güvenlik, Saray Matbaacılık, Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, yine Mega Deluxe, Atlantis Yatırım Holding, Kıraç, Intama, Prizma, İş ve Ege Gübre hisse senetleri bugün itibariyle aşağıya doğru hareket eden hisse senetleri. Halka arz endeksi, Borsa İstanbul yüz endeksi ve Bankacılık endeksine nazaran daha sert bir şekilde yukarıya doğru hareket etmiş durumda. Halka arz hisse senetlerine baktığımız vakit bugün itibariyle işleme başlayan birinci gününde tavan beklemiş olduğumuz A S Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı güne yirmi dört nokta dokuz T L'den başladı. Halka arz fiyatından da daha düşük seviyelerde başladı. Sonrasında hisse senedi yukarıya doğru hareket etse de tavan fiyattan günü noktalayamadı. Kıraç Galvanis hisse senedi otuz T L'nin üzerine bugün itibariyle çıksaydı bambaşka bir senaryo konuşuyor olabilirdik. Hisse senedi şu an itibariyle yirmi otuz T L bandında hareket edebilir. Tekrardan yükseliş trendine girmesi gerekiyor. D C T Trading hisse senedi gün başından gün sonuna kadar hisse senedinin yukarıya doğru hareket ettiğini gözlemledi. iki nokta elli altılık yükselişte yirmi dört nokta seksen dört T L'den kapattı. Bahadır Kimya hisse senedi gün başında yukarıya doğru hareket etse de hisse senedi henüz yönünü aramaya bugün de devam ediyor. Bir ileri bir geri şeklinde hisse senedi iki gündür hareket ediyor. Gündoğdu Gıda hisse senedi tavanlarına bugün de devam etti. Hacme baktığımız vakit dün iki yüz milyondan daha fazla bir hacim söz konusuydu. Bugün tavan yapmasına rağmen hacmin azaldığını görüyoruz. Portföyümüzde yer alan hisse senetlerinden de halka arzına katılmıştık. on yedi adet hisse senedi ile ilgili alış yapmıştık. Şu an itibariyle sadece on yedi adet hisse senedinden yüzde yetmiş altılık karımız söz konusu. dört yüz elli yedi nokta üç T L'de karımız söz konusu. Yeni halka arz hisse senetlerine baktığımız vakit Özata'nın talep toplaması bugün itibariyle sona erdi. Cem Zeytin'in önümüzdeki pazartesi de ve salıda hisse senediyle ilgili talep toplaması devam edecek. Uşak Seramik hisse senedi bugün itibariyle kuvvetli alışlar geldiğini görüyoruz. on beş nokta otuz beş T L hisse senedinin ilk destek seviyesiydi. Sonrasında araların boşluk olduğunu görebiliriz. on T L kadar yer yer boşlukların olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hisse senedine tepki gelmesi açısından önemli seviyelerde tekrardan bugün itibariyle tepki gelmiş gözüküyor. Türk Hava Yolları hisse senedi üç yüz T L seviyelerinde hareket etmeye devam ediyor. BOFA'nın kuvvetli satışı söz konusuydu. Bugün itibariyle tam tersi Ereğli Demir Çelik ve Aselsan hisse senetlerinde de Yapı Kredi ve BOFA'nın bugün itibariyle alışlarını ön planda görüyoruz. Öğleden sonra hisse senetlerine kuvvetli alışlar geldiğini görmekteyiz. elli ikinci gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü beş yüz kırk üç bin altmış altı T L. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.